Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu normalde ben Sony Vegas'ta renderlayacaktım. Ama Sony Vegas'ta sıkıntı olduğu için mecburen o videoyu yavaşlatılmış halini falan videoyu aldım tekrardan. Camtasia'da renderliyorum. Ee, bir de arkadaşlar full yani böyle ezik e, nasıl dedim, oyunun size verdiği kurtla oynadım full. Rakibim de ona göre şey yaptım zaten, odada konuştum. Cem böyle böyle oynayacağız. Tamam dediler zaten. Bu yüzden hep böyleydi arkadaşlar. Neyse. Hemen e, videoya geçelim. Bu arada videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı da unutmayın. Hadi videoda görüşürüz.